Kıymetli dinleyicilerim, yeryüzünde yolcu olmayan Ademoğlu yok. Ancak sevgiye muhtaç olmayan insan da yok. Aşık Ozan Gül sizleri YouTube'da bekler. Kanalıma abone olmanızı rica ederim. Sevgililer gününe hediyem olsun. Yolcu. Her gönülde dolu sevgi vermek isterse kalbine. Her gönülde dolu sevgi vermek isterse kalbine. Hepimizin yolun ayrı, sevgin ister gönlüm yolcu, gönlüm yolcu. Hepimizin yolun aynı, sevgin ister gönlüm yolcu, gönlüm yolcu. Yollar çamur gidemiyorum, kaderimi güdemiyorum. Yollar çamur gidemiyorum, kaderimi güdemiyorum. Başka bir şey istemiyorum, sevgin ister gönlüm yolcu, gönlüm yolcu. Başka bir şey istemiyorum, sevgin ister gönlüm yolcu, gönlüm yolcu. Sen de benden, ben de senden, sevgin ister gönlüm yolcu. Bu alemde yok kalıcı, sevgin ister gönlüm yolcu, gönlüm yolcu. Bu alemde yok kalıcı, sevgin ister gönlüm yolcu, gönlüm yolcu. Kenarda köşede durur, hasta kalbe ilaç olur. Kenarda köşede durur, hasta kalbe ilaç olur. Veren doktor tabip olur, sevgin ister gönlüm yolcu, gönlüm yolcu. Veren doktor tabip olur, sevgin ister gönlüm yolcu, gönlüm yolcu.
Her canlıdan muhtaç ona, vermeliyiz kana kana. Faydalıdır her aleme, sevgin ister gönlüm yolcu, gönlüm yolcu. Faydalıdır her aleme, sevgin ister gönlüm yolcu, gönlüm yolcu. Vereni vermiş bitiremem, aretine götüremem. Verme ile bitiremem, sevgin ister gönlüm yolcu, gönlüm yolcu. Verme ile bitiremem, sevgin ister gönlüm yolcu, gönlüm yolcu. Hangi durak bilmem senin, hangi durak bilmem benim. İkisi de aynı yolun, sevgin ister gönlüm yolcu, gönlüm yolcu. İkisi de aynı yolun, sevgin ister gönlüm yolcu, gönlüm yolcu. Yürüdüğün yol mu senin, tutunduğun dal mı senin, kazandığın mal mı senin? Sevgin ister gönlüm yolcu, gönlüm yolcu. Kazandığın mal mı senin? Sevgin ister gönlüm yolcu, gönlüm yolcu. Gideceğiz aynı köye, dönemezsin sen geriye. Gideceğiz aynı köye, dönemezsin sen geriye. Muhtaç olum bir sevgiye, sevgin ister gönlüm yolcu, gönlüm yolcu. Muhtaç olum bir sevgiye, sevgin ister gönlüm yolcu, gönlüm yolcu.
Ozan Gül'den bitmez sevgine, ondan yana çekme kaygını. Ozan Gül'de bitmez sevgi, ondan yana çekme kaygını. Deryadan büyüktür gönlü, sevgin ister gönlüm yolcu, gönlüm yolcu. Deryadan büyüktür gönlü, sevgin ister gönlüm yolcu, gönlüm yolcu.